Hayırlı sabahlar, merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Sabah işleri biliyorsunuz, her zamanki işler, her evde olan işler. İşte kahvaltıydı. Yemeğimi falan koydum derken bunların yemeklerini hazırladım. Ama şimdi bunların kapları kirliydi. Ondan sonra şimdi onları güzelce şöyle yıkadım. Şimdi güzelce bir durulayacağım. Şöyle bakın. Tertemiz yaptım çocuklarımın kaplarını. Epeydir yıkamamıştım. Yalan yok yani. Bugün yarın, bugün yarın derken hani elden kalan 50 gün kalır derler ya. Bunun gibi oldu işte aynen. Feyzo gel annem. Feyzo. İşte ben de bugün onları yıkadım. Şimdi ocakta da yemeğim pişiyor. Şimdi bunları güzel durulayım. Ondan sonra onların yemeklerini de vereyim. Şimdi o çardağın altında yatıyorlar ya şurada aşağıda. Orayı falan da bir güzel süpüreyim. Tekrardan saman serpeyim. Orası da kirlenmiş bayağı bir. Şimdi şurada arkadaşlar tam yukarı. Durun ben yukarı çıkayım ya da ya. Güzellik. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Güzellik. Güzellik. Ya çok sıcak oldu da gölgeye mi girdiniz? Hele şu güzelime bakın. Hele şu güzelime. Hele şu babası kılıklıca bakın. Hele şunu, hele şunu. Hele buna. Hele güzelliklerim. Hele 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 hele. Boncuklarım benim ya. Evet arkadaşlar. Aha. Aha, babası kılıklı dediğimiz o baba da burada. O baba da burada. Ne yapıyorsun çocuğum? Acıktın mı çocuğum sen? He, Fatma abla bunlara bugün şey vermiş. Kızarmış ekmek vermiş bunlara. Yumurtalı. Ben de diyorum ki hiç yemek diye sarmıyor bugün bunlar. Camın önüne falan gelmiyorlar. Nerede yediler acaba bir şey diyorum. Bugün Fatma ablam vermiş, halamın kızı. Ekmek kızartmış onlara. Ekmek vermiş bugün, kızarmış ekmek. Öyle gelirler mi? Evet arkadaşlar. Çıktım yukarıya. Bakın. Lahanalarımın güzelliklerine bakın maşallah. Yavrum benim be. Şimdi dün de çok güzel yağmur yağdı. Şimdi yağmurdan sonra iyice de coşar arkadaşlar. Hele şunların güzelliğine. Hele hele hele. Bezelyelerimin çiçeklerine bakın. Oy maşallah maşallah. Evet arkadaşlar bakın burada soğanlarım var. Ezan okunacak. Bunlar bezelyelerim arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.